Evet arkadaşlar. Karne tatilinde Luna Park'ta
Güvenlik çizgisi geçti.
Karne hediyesi için çocukları getirdik. Bu da Mihrimah. Mihrimah. Korkmazsın değil mi yükseklikte? <laughs> Evet. Muhammed Talha ve Muhammed Talha'nın dükkanı. Evet, burası Muhammed Talha'nın dükkanı. Şurası. Fuar standı Muhammed Talha'nın. MTM Kids. Evet arkadaşlar. Kablosu nasıl kopmuyor diye düşünüyordum. Kablosu da böyle. Evet. Ufak bir hareketlilik sonucu hareket ediyoruz. Ve burada duracağız çünkü burada bayağı sıra var. Ben sırayı çekmek istemiyorum. Aa, sırayı geçtik. Sırayı geçtik.
Dur ayağa kalkayım mı?
Yükseliyoruz.
Evet, Avcılar sahil.
Evet.
Talha, tehlikeli hareketler yapıyorsun.
Süper. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada hayatımda ilk defa buna biniyorum. Şuna çok bindim. Şuna da çok bindim. Yani en hoşunuza gitmeyecek olan budur. Yani burada görünen oyuncakların çoğuna bindim. Ama buna ilk defa biniyorum çünkü bu bana çok
Daha yukarıya çıkmadık.
hafif geliyordu. Şimdi bir de direkt yanında gidiyor ya, insan başı da dönüyor ha. Evet arkadaşlar, burası deniz olduğu için burayı çekiyorum. Tabii şuradan. Bir de arkadaşlar herhalde 5 dakika önce kan verdim. Şurası küçük çekmece. Evet, bir de bu tarafı çekeyim. Bu taraf Avcılar. Burası otopark. 2,5 dakika oldu, 3 dakika oldu. Evet, şu anda en üstte değiliz. En üstte tabii şu var.
Ya adalet kulesine bindim bu kadar.
En üstte şu var. Bir de bir anda aşağı bırakıyor mu?
Ya hayır, öyle bir şey yok.
Küçük çekmeceyi de çekeyim arkadaşlar. Küçük çekmece park yeri. Süper, çok güzel ya. Havadan da çekmek bir değişik oluyor ya.